Merhaba, yine bugün Düşler Vadisi'ndeyiz. 70'e 110 bir OSTB Alman menşeli bir ürün taktık. Kısaca hemen hızlı şekilde tanıtacağım size. Böyle bir açma çubuğumuz var. Beton 70'e 70'ti. Biz 70'e 100 betonu kırıp bir merdiven taktık ve kalan boşlukları pervazla kapadık. Güzel bir şekilde güzel bir konsept bir ürün oldu. Şimdi böyle açıyoruz. Çok rahat açması. Bunun farklı ölçüleri var. 70'e 100'ü de var. 70'e 80, 70'e 90'ı da var. Tavan arası 2.80'e kadar açılıyor. Eğer ki merdiven yüksekse tavan ek basamak takılıyor. Takıyoruz buraya, kaldırıyoruz. Çok basit. Bakın böyle her türlü geliyor aşağı doğru. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Çıkıyoruz. Yukarıya doğru. Çok rahat bir şekilde. Yanlardan tutunuyoruz. Basamağımız siyah.